Evet sayın seyirciler, şimdi bir uzaktan bağlantı gerçekleştireceğim. Son derbi maçını kaçak izleyenler emniyetin radarına yakalandılar. Sizce neden? Çünkü yasa dışı yayın izleyen çok sayıda kişi tespit edildi. Peki kaçak yayın izlemenin cezası nedir? Nasıl tespit edilebilir ki? E, Dijital İletişim Danışmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık'la birlikte öğreneceğiz. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Hande Hanım, hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum sizlere ve değerli T V izleyicilerine.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olunuz efendim. Şimdi nasıl belirlenecek? Diyelim ki siz, e, <laughs> sizden örnek.
Evet, ben kaçak yayın mı izliyorum Hande Hanım? Direkt yüzümden mi anlıyorsunuz yani o şekilde?
Ya diyelim, diyelim ki, diyelim ki siz e, hocam kaçak yayın izliyorsunuz.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
E, nasıl tespit edecek emniyet bunu evinizde?
Hande Hanım, şimdi şöyle söyleyelim Hande Hanım, biz burada detaylı bir şekilde aktarmak ve değerli izleyicilerimize doğru bilgileri sunmak zorundayız bir kere.
Elbette.
Öncelikle bunu ifade edelim. Şimdi kaçak yayın dediğimiz aslına bakarsanız I P T V ki I P T V internet protokolü televizyon yayıncılığı anlamına geliyor. Normalde yasal bir sistem ama Türkiye'de işte bu korsan yayınlar sadece maç değil, kaçak diziler, filmler aynı şekilde e, biliyorsunuz önemli yayın platformlarının da e, bu şekildeki içerikleri bunlar aracılığıyla sunuluyor. Şimdi bunlar özellikle sosyal medyaya vermiş oldukları reklamlar aracılığıyla ön plana çıkmış oluyorlar. Örnek vereyim, bu sadece internet sitelerinde değil, aynı zamanda mesela X platformuna girdiğinizde de bu yayınları Hande Hanım çok rahat bir şekilde seyredebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bunlar nasıl gerçekleştiriliyor diye sorduğumuzda değerli izleyicilerimize detaylarının hepsini aktarmış olduk. V P N dediğimiz özel sanal ağ geçidi kullanıyor. Bu ne yapıyor? Kullanıcıların internet bağlantılarını gizlemelerini sağlıyor. Yani Türkiye'den bağlanırlarken aslında yurt dışından sanki I P alıyorlarmışçasına, Brezilya'dan, Amerika'dan bu yayını izliyorlarmış gibi alıyorlar. Dolayısıyla bu sayede izlerini kaybettirmelerini sağlıyorlar. Peki siteler bu işlemi nasıl gerçekleştiriyor diye sorduğumuzda proxy sunucuları vardır. Özellikle bu tür siteler gerçek I P adreslerini maskelerler ve farklı I P adresleri kullanırlar.
Şimdi V P N'le mi bağlanıyorlar yoksa bizim bildiğimiz internetten mi bağlanıyorlar buraya?
Şimdi diyelim şöyle söyleyelim. Şimdi V P N'den bağlanan da çok var Hande Hanım. Bir de e, bu siteler yasa dışı e, maç yayını yapan siteler proxy sunucuları kullanıyorlar. Yani aslında maskeleme yapıyorlar. Ya zaten bunların çoğunluğunun yurt dışından olduğunu görüyoruz.
Hmm.
Şimdi benim sizin e, sitenize ulaşmam, daha sonra bu sitenin log kayıtlarını almam lazım. Örnek vereyim, T V yüz nokta com nokta T R diyelim. İnternet sitesi bu. Şimdi siz dersiniz ki Hande Hanım, B T K olarak T V yüz nokta com nokta T R'ye erişim sağlayan I P adreslerini bana verin demeniz lazım. Ama şimdi bu siteler zaten sürekli I P adreslerini değiştirerek, sunucularını değiştirerek sürekli e, dinamik I P kullanıyorlar. Bir kere buralardan ulaşmak zor oluyor. O zaman D N S gizlemeleri ne oluyor? D N S ayarlarını değiştiriyorlar. D N S nedir aslına bakarsan? Domain Name System. Yani bir sitenin almış olduğu I P adresini isme dönüştürüyor.
Evet.
Yani aslında her sitenin bir I P adresi var. Fiziksel adresi var. Diyelim yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir yazdığımızda T V yüz'e giriyorsunuz ya da T V yüz nokta com yazarak giriyorsunuz. Ne yapıyorlar? Bunlar D N S gizliyorlar ve bu sayede aslında I P engellemesinin önüne geçmiş oluyorlar. Şimdi Hande Hanım ne dediler? E, Galatasaray Fenerbahçe derbisi öncesinde biz ne kullanacağız? Kod ve filigram, yeni bir yazılım geliştirdik dediler. Yani bu ne demektir? Var olan yayın, yayıncı kuruluşun var olan yayını üzerine filigram dediğimiz ya da kare kod dediğimiz bir logo konulacak ve bu logo üzerinden örnek vereyim, Hande Aydemir'in abonelik aldığı sistem var diyelim. Bu sistem üzerinden bakıyor, bu I P ya da bu filigran kime ait? Hande Aydemir'in abonelik sistemine ait. O zaman ne yapıyor? Bunu tespit ediyor ve otomatik olarak yayını kesiyor. Ama şimdi burada ne yapıyor yayıncılar da? Yayını geriden almış oluyorlar. Yayını geriden sarmış oluyorlar.
Bir şey oldu size görüntünüzde.
Geriden... Bana mı efendim?
Bir karardınız, evet. Şimdi neyse, açıldınız.
Hı. Şu an...
Devam edelim.
Ha, aynen. Şimdi efendim burada özellikle şu şekilde oluyor. Yayını geriden alıyorlar. Yayını geriden almalarının sebebi ne? Sizin işte dediğim gibi smart kartınız dediğimiz akıllı kartınız devreye giriyor ve ekranda bir numara beliriyor.
Hı.
Yayınlar daha geriden geldiği için de Hande Hanım o numaranın nerede çıktığı belli oluyor. Seri kart numarası, akıllı kart numarası. Onun üzerine blur dediğimiz filtreleme koyuyorlar. Dolayısıyla bu sayede engelliyorlar. Şimdi diyorlar ki filigran koyarak bunu engelleyeceğiz. Normalde beş bin altı yüz elli bir sayılı kanuna göre bu internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanuna göre bir suç teşkil ediyor. Hem para cezası var hem yasal ceza var. Peki diyebilirsiniz ki site bilgilerine erişme şansınız yok. Peki kullanıcılar nereden tespit edilebilir? Onun için söyleyeyim. Hande Hanım bir siteyi buldunuz.
Evet.
Diyelim X sitesi. Siteyi buldunuz. Sitenin bilgilerine erişme şansınız var mı? Yok. Veri tabanına erişim var mı? Yok. Yapılacak işlem şu oluyor kıymetli insan. İnternet servis sağlayıcınız. Bu bazen işte dediğim gibi belli e, marka model G S M operatörleri, bazen aldığınız A D S L operatörleri. Bunlara diyeceksiniz ki bir müzekkere yazacaksınız. Diyeceksiniz ki o bulduğunuz korsan siteyi internetten tespit ettiğiniz, yazılımla tespit ettiğiniz. Bunlar genelde canlı yayın, maç linki gibi. Yapay zeka bunları tespit edip size verecek. yüz tane diyelim internet ortamındaki arama motorlarına çıkan site var. Bunu tespit edecek. Daha sonra diyecek ki ilgili servis sağlayıcısına bu sitelere giren, şu şu saat tarih aralığında giren I P'leri bana ver. İşte Hande Hanım, o zaman direkt olarak siz o siteye erişim sağladığınız için, girdiğiniz için internet servis sağlayıcınız sizin o saatte o I P'li siteye girdiğinizi görecek ve bu sayede size internet servis sağlayıcınız üzerinden verecek. Fakat orada da şöyle bir detay söylemek istiyorum. Onu söyleyeyim, belki bir şey soracaksınız.
Evet.
Ama Hande Hanım, burada da iletişimin özgürlüğü dediğimiz bir kavram var.
Hı.
Şimdi internet servis sağlayıcısında o zaman benim bugün maç yayınını izlemem demek, yarın öbür gün başka bir siteye girdim. Diyecekler ki bu siteye giren kişileri de ver diyecekler. Bu da ne sağlamış olacak? İletişim özgürlüğünün önüne geçmiş olacak. Çünkü bu aslına bakarsanız benim bilgisayarım, benim kendime ait olan bir internetim ve ben burada istediğim siteye giriyorum. Yasa dışı olmadığı müddetçe istediğim siteye girebilme şansım söz konusudur. Sen şimdi burada usulsüz bir şekilde bu verileri elde etmiş olacaksın. Çünkü internette bir suç isnat edilmediği müddetçe, bir şüphe oluşmadığı müddetçe ben Hande Aydemir'in nasıl derim ki işte bu I P'sine girilmiştir ya da bu site üzerinden girilmiştir. Yani Hande Hanım, kısaca öyle bir nokta var ki, öyle hassas bir denge var ki burada. Evet, çok güzel bir sistem geliştirilmiş, filigran ya da kod konacak ama onu yayın geriden gidecek olmayacak. İkincisi de internet servis sağlayıcılarından bu siteye girenlerin I P adreslerini iste diyecekler. Ama o da şunu diyecek, K V K K kapsamında ben bu siteye giren kişileri veremem. Çünkü K V K K kapsamında bizim log kayıtları, o tutulan log kayıtlarımız bir suç olmadığı müddetçe ya da keskin somut bir delil olmadığı müddetçe ya da bunun suç olup bu, bunun suç isnat edilmesi kanunda mutlak surette yerinin açık ve net bir şekilde belirlenmesi lazım. Yarın öbür gün bu sefer G S M operatörlerine ve internet servis sağlayıcılarına benim kişisel verilerimi izinsiz bir şekilde verdiğiniz için davayla karşı karşıya da kalabilirsiniz. Yani bunu sadece bir öğretim üyesi olarak değil, adli bilişimci olarak söylüyorum. Özellikle de altını çizmek istedim Hande Hanımcığım yani.
Zaten adliyelerde bir bu eksikti. Bir bu eksikti.
Evet, aynen, yani tek derdimiz bu kaldı diyorsunuz.
Şimdi şöyle, I P T V'ye zaten bu insanlar belli bir ücret ödüyorlar. Yani ne oldu da bu, bu şimdi bu zamanda e, tespit edilip e, ceza alacaklar ve ne kadar ceza alacaklar?
Şimdi Hande Hanım, ben açık söyleyeyim, bakın. Şimdi ben bazen işte yaptığımız araştırmalarda sizler de görüyorsunuzdur. İnternetten mesela X platformundan yayın açıyor adam. X platformundan yayın açıyor. Kaçak bir yayın açıyor. Hatta diyor ki bu yayın engellenirse diyor buradan devam edeceğiz diyor. X platformunda hatta diyor ki yeni yayın linkimiz budur diyor. Açık aleni bir şekilde bunlar sunulmuş oluyor. Hani bu önceki yayınlar, linkler vesaireden ziyade önce X platformundaki bu tarz hesapların önüne geçip kapatılması gerekiyor.
Tabii.
Anında erişimin B T K tarafından kesilmesi gerekiyor bu noktayı.
Yani ana server'ı bulmak, server'ı bulmak lazım aslında. Yani insanlara tek tek ceza verilmesi ne kadar doğru?
Ama sunucu, ama Hande Hanım şöyle söyleyeyim. Seks, Hande Hanımcığım yüz bin kişi izledi. Şimdi yüz bin kişiye biz nasıl tespit edeceğiz? Nasıl para? Ya Hande Hanım ben canlı yayın açılıyor. Bakın diyorum ki bir anda yüz bin kişiye, iki yüz bin kişiye geçiyor. Şimdi Hande Hanım tek tek onların I P'lerini şey yap, iki yüz bin kişiye ceza mı kesilecek? Bu sizin aklınız mantığınız olur mu? Bu demek ki bunu izleyenlerden ziyade bunu gerçekleştirecek sistemin, yani e, kaynağın önünü kapatmanız lazım.
Evet.
Sizin bunu yapan kişinin önünü kapatmanız lazım. Yoksa Hande Aydemir'i kes, e, yarın öbür gün ne yaptı? Ali Murat izledi. Hadi Ali Murat'ı kes. E şimdi sunucu bugün kapattınız. B T K dedi ki bu siteye erişim en... Ya Hande Hanım bunlar mantar gibi çoğalıyor. Onu kapatıyorlar, başka isimle açıyorlar. Bir de dark web dediğimiz e, özel tarayıcılarla girilen sistemler, siteler söz konusu. E tamam, orada ne yapacaksınız Hande Hanım? Bakın ben Hande Hanım açık söyleyeyim. Ben de elbette ki kaçak yayın, korsan yayının önüne geçilmesini isterim ama doğru yöntemlerle, akla mantığa yakın yöntemlerle. Açıkçası bu beni ikna etmedi. Yani bu alanda çalışan bir akademisyen olarak ben ikna olmadım. Ya da bunun yapılacağına dair. Bu hani bir nevi nasıl diyeyim size, göz korkutma gibi. Hani bakın bunlar tespit edilir, yapılır vesaire gibisinden. Yani internet servis sağlayıcısından bir sürü internet servis sağlayıcısı var. Bunları tek tek alıp toplanacak mı? Hadi Hande Hanım, Galatasaray Fenerbahçe maçını topladınız. Ya o kadar maç var ki Hande Hanım. Yani sadece Türkiye Süper Ligi'ni düşünmeyin yani. Yurt dışında da İspanya Ligi var, İtalya Ligi var. Sürekli maçlar oynanıyor. Bunun işte kupası var vesaire. Yani biz kişilerle uğraşacağımız yere bu yayınların önüne nasıl geçebiliriz? Yapay zekayı, korsan yayının e, kullanımında nasıl kullanabiliriz? Nasıl yapay zeka aracılığıyla bunların tespit edilmesiyle birlikte önüne geçebiliriz? Ben bunun kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Yani yasal ya da cezai müeyyideler yerine işin başından, yani işi baştan sıkı tutarak sizin de ifade ettiğiniz gibi sunucusu, D N S'i, ismi ya da bu işi yapan şirketler, bu işi yapan, kaçak yayını organize eden yapıların önüne geçilmesinin ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bir de şöyle de bir şey var. Yani Türkiye'de kaçak yayını izlemek. Yani buna kaçak yayın mı demeliyim? Çünkü bir para veriyor. Bir para verdiği için karşılığını aldığını düşünüyor vatandaş.
Ama
Bunun kanunen, kanunen bir yaptırımı var mı bunun?
ama kıymetli insan, ama kıymetli insan şöyle söyleyelim. Ben, bakın ben yayıncıyım. Bakın benim telifli bir kitabım var. Ben kendim basmışım ve yayın evi var. Hande Aydemir de alıyor.
Tamam. Yani onun da korsan satışı var.
İşte ha, Hande Aydemir de diyor ki korsanını basıyor gidiyor. Bu benim diyor kitabım diyor. Buradaki yapılan aynı. Ben yayıncı kuruluşum. Siz benden stream alıyorsunuz.
Ya o zaman vatandaşa burada ceza kesilmesi sizin de söylediğiniz gibi değil. O korsanı yapanda, bu server'ı dağıtanda e, problem. Oraya ulaşmak lazım.
Vatandaş şunu dese, vatandaş şunu dese ben bunun parasını verdim aldım dese ne olacak mesela? Yani ben diyor zaten bunlar e, ücreti mukabilinde seyrediliyor.
E zaten evet öyle söylüyor zaten vatandaş.
Diyor ki Bütün maçları izleyeceksiniz diyor, bütün dizileri seyredeceksiniz diyor, bütün filmleri aleni açık bir şekilde bunlar sosyal medyada da görüyor. Yani Hande Hanım vatandaşa gelene kadar adamların Twitter adresleri belli, İnternet siteleri belli ya, kusura bakmayın yani. O zaman burada şey var, ben buradan değerli B T K yetkililerine de seslenmek istiyorum. Burada bence vatandaşla uğraş, uğra,
Seslenin hocam. Ben de sesleniyorum. İzlemeyelim mi Beşiktaş'ımızın maçını?
izleyin ama legal yollarla izleyin efendim. Yani dedim yayıncı kuruluşu alın ki kulüplerinize destek gelsin yani Hande Hanımcığım.
Yok, zaten orada hemfikiriz. Evet ama e, asıl konuyu bulmak lazım.
Heh.
Yani siz söylüyorsunuz ya e, tek tek nereye kadar mantar gibi çoğalıyor diyorsunuz.
Tek tek, heh, tek tek nereye kadar? Yani ben de şunu söylüyorum. O zaman burada yapılacak işlemler şunlar Hande Hanımcığım. Bakın burada dediğiniz gibi bu işin ana merkezi, ana damarı neyse onu bulmak bir.
Evet.
İkinci olarak da vatandaşlarımızın özellikle söylediği sosyal medyada bunların biraz daha makul fiyatlarla satılması çok daha sağlıklı olacaktır. Bizler de hani en azından kaçak yayına yönelmeyeceğiz, yönlendirilmeyeceğiz diyorlar. Bence yayıncı kuruluşların da bu konuda biraz daha hassas olmasının ben son derece önemli olduğunu e, düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu konuda mü, mü, e, tabii Hande Hanımcığım, yani sonuçta siz de e, şimdi siz Beşiktaşlısınız tabii, ben de Galatasaraylıyım, şimdi ayrı bir dava yani.
Tabii. Bir de orası var.
E, onu da söyleyeyim. Tabii Fenerbahçe hepsi bizim ülkemizin takımları. Avrupa'da hepimiz sonuçta tutmak zorundayız. Bugün de Galatasaray P A O K maçı var mesela biliyorsunuz. Galatasaray'da lütfen bir Beşiktaşlı olarak başarılar dilemenizi isterim Hande Hanımcığım.
Elbette başarılar dilerim.
<laughs> Ha, teşekkür ederiz Hande Hanım. Dolayısıyla Hande Hanım ez cümle şunu söylememiz gerekiyor. Yasa dışının önüne geçmek, öncelikle doğru durum tespiti, doğru durum analizi yapmak ve dijital okuryazarlığı yayarak kullanıcıları doğru bilgilendirmekten geçiyor. Hani cezai müeyyideler elbette ki uygulanmalı ama bunlar öncelikle aktarılmalı. Bu işlerin nasıl yapıldığının önüne geçme noktasında gerekli adımların ben atılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir sunucu geçtiğinde şunun önüne geçmek lazım. Kanal kapanıyor diyelim. Bilmem ne spor sıfır bir diye açıyor. Bilmem ne spor sıfır iki diye açılıyor. Bilmem ne spor sıfır üç. Anında eş zamanlı bir şekilde bu gerçekleştiriyor. O zaman bu Türkiye'de yetmiyor. Dünya genelinde alınacak, atılacak adımlar aracılığıyla gerçekleştirilecek. Bugün siz YouTube'a hadi bakalım bir yayın açın. YouTube'dan bir stream açın. Direkt olarak YouTube yapay zeka ile birlikte o yayını kapatıyor.
Evet.
O zaman bunun da önüne geçilebilir yapay zeka aracılığıyla. Dolayısıyla yapay zekayı hep diyoruz ya kötü ellerde ciddi bir silah durumuna gelebilir ama iyi bir şekilde kullanırsanız da burada korsan kaçak yayın önüne de açıkçası geçebileceğinizi söylemek istedim efendim.
Allah çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Yayına katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum Hande Hanımcığım. İyi akşamlar, iyi yayınlar, esen kalın. Sağ olun.
Sağ olun. Dijital İletişim Danışmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık'la konuştuk değerli izleyiciler. Kaçak maç yayını izleyenler radara takıldı. Aman dikkat diye.